Her seferinde büyük bir fiyat hareketi gördüğümüzde yorumlar hep aynı. Bunlar manipülasyon yapıyor. Şimdi dump gelecek ya da balinalar bizimle oyun oynuyor. Ama gerçekten öyle mi? Gel bu konuyu birazcık konuşalım. Çünkü bir kez market maker'ların yani piyasa yapıcıların nasıl çalıştığını anlarsan kripto piyasasına bakışın tamamen değişiyor. Şimdi en basitinden başlayalım. Market maker dediğimiz şey aslında likidite sağlayıcısı. Yani o hepimizin nefret ettiği ama aynı zamanda da muhtaç olduğumuz kişi. Şöyle düşün, Japonya'ya gittin ama elinde sadece dolar var. Havalimanında döviz bürosuna girdin ve adam sana diyor ki yen alırsam şu fiyattan alırım, satarsam da şu fiyattan satarım. Peki alım satım arasındaki fark? İşte o spread yani fiyat farkı veya makas aralığı. İşte aradaki o fark onun kazancı. Market maker da aynısını yapıyor ama dijital ortamda. Ellerinde yüzlerce bot, her saniye onlarca borsada alım satım emirleri açıyorlar. Tamamen otomatik bir sistem. Elinde laptopla piyasayı manipüle eden bu görsellerde gördüğün kapşonlu adam var ya, aslında öyle biri yok. İşin %99.99'u botlar tarafından yürütülüyor. Ve dürüst olmak gerekirse bu adamlar olmasa kimse küçük altcoin'lere elini bile süremezdi. Çünkü o zaman 1000 dolarlık bir emir girsen en az %20 slippage yani fiyat farkı yersin. Coin zaten çöker. Peki sadece aradaki fiyat farkından para kazanıyorlarsa nasıl bu kadar fazla para kazanıyorlar? Çünkü iş sadece fiyat farkıyla bitmiyor. Bu adamlar her yerde. Arbitraj yapıyorlar, özel token anlaşmalarına giriyorlar. Hatta çoğu projenin tokenlarını ilk gün ayağa kaldıranlar da onlar. Örneğin bir proje tokenını piyasaya sürüyor ama ortada bir problem var. İlk günden bu token'ı satın alacak kimse yok. Piyasada sadece airdrop alanlar var ve onların derdi de belli: satmak. O yüzden proje market maker'la anlaşır. Çünkü biri o piyasayı yapmak zorunda. Market maker devreye girerek fiyatı dengeler, likidite sağlar, ilk gün panik satışlarını dengelemeye çalışır. İşte o yüzden market maker diyoruz. Piyasayı yapan adam. Ama bu anlaşmaların hepsi aynı değil. İki farklı model var ve ikincisi birazcık sıkıntılı. Birincisi retainer modeli. Bir nevi pazarlama hizmeti gibi. Burada proje belli bir miktar token ve nakit veriyor. Market maker da bunlarla piyasayı yönetiyor, likidite sağlıyor. Ama tokenlar hala projenin. Market maker sadece yönetici gibi çalışıyor. Kazandırırsa kar projenin, kaybettirirse zarar da projenin oluyor. Market maker sadece sabit ücretini alıyor. Biz sadece piyasayı yapıyoruz diyor. Basit, temiz ve risksiz. İkincisi loan ve call option modeli. Yani krediyle birlikte alım hakkı tanıyan karma bir model diyebiliriz. Burası işin daha çok şeytanla anlaşma kısmı. Proje diyor ki sana arzın %1'ini vereyim, sen de nakit koy. Ama buna karşılık market maker da diyor ki tamam ama bana bu tokenları ileride şu fiyattan alma hakkı yani call option'da ver. Örneğin proje 50 milyon dolardayken anlaşma yapılıyor. Sonra proje 1 milyar dolara çıkıyor. Market maker o %1'i hala eski fiyattan alma hakkına sahip. Yani 500 bin dolarlık pozisyon bir anda 10 milyon dolar oluyor. Bedavadan.
Ve bu gerçek. Geçmişte böyle anlaşmalar fazlasıyla yapıldı. Market maker'lar kelimenin tam anlamıyla milyonlar kazandı. İşte bu yüzden birçok kişi market maker eşittir manipülasyon diyor. Ama yine de bu adamlar olmadan token piyasaya sürülür sürülmez anında çökerdi. Bu arada eğer ben bu oyunu temelden düzgün bir şekilde öğreneyim diyorsan yeni başlayanlara özel sıfırdan bir eğitim serisi hazırladık. Şu anda da açılışı özel %60 indirimimiz var. Kriptoyu A'dan Z'ye sıralı videolar halinde öğrenmek istiyorsan açıklamalara bıraktığım linkten kursa göz atabilirsin. Ayrıca kurs katılımcılarına özel açtığımız Discord ve Telegram kanalında bizimle ve toplulukla birebir iletişime geçip sorular sorabiliyorsun. Yani tek başına değil, toplulukla birlikte öğreniyorsun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Peki bu market maker'lar kim? Geleneksel finans dünyasında Citadel, Jane Street gibi devler var. Ama kripto tarafında tablo biraz farklı. Jump Trading ile başlayalım. Chicago merkezli algoritmik işlemlerle piyasayı domine eden bir dev. 2021'de Jump Crypto'yu kurdu. Terra Luna'nın en büyük destekçilerinden biriydi. Önceden yapılan anlaşmalar sayesinde indirimli fiyattan çok ciddi miktarda Luna satın aldılar. Luna 100 doları geçince milyar doların üzerinde kar elde ettiler. Ama daha sonra UST krizi patladı. Onlar da sahaya inip sistemi kurtarmaya çalıştılar ama sonra Luna tamamen çöktü ve bu kez milyarlarca dolar para kaybettiler. Bugün Jump Crypto bu işlerden büyük ölçüde çekilmiş durumda. Sonra Wintermute var. Adını duymadıysan bile emin ol portföyünde en az bir tokenları vardır. Sadece bir ayda Binance ile aralarında 30 milyar dolardan fazla işlem hacmi oluştu. Meme coinlerden OTC işlemlere kadar her yerde parmakları var. 2022'de 160 milyon dolarlık hack yaşadılar ama kaçmadılar. Aksine daha fazlasını yapacağız deyip sahalara tekrar geri döndüler. Bugün DeFi'den CEX'lere, OTC'den lending'e kadar her yerde likidite sağlıyorlar. Ve tabi bir de DWF Labs var. Bu tayfa tam bir gizli oyuncu. 2 yılda 400'den fazla projeye yatırım yaptılar. Bazen VC yani yatırım şirketi gibi davranıyorlar. Bazen market maker, bazen de piyasa şişirici. Bu yüzden kimine göre piyasayı canlandırıyorlar, kimine göre de kaos yaratıyorlar. Kısacası bunlar piyasadaki görünmeyen eller ama aynı zamanda da en çok konuşulan isimler. Peki gerçekten manipülasyon yapıyorlar mı? Burası en tartışmalı kısım. Teoride market maker'lar nötr davranır. Ama pratikte tahmin edileceği gibi işler aslında o kadar da masum değil. Çünkü bazı oyunları ve tuzakları var. Örneğin stop avcılığı. Piyasada herkesin stopunun nerede olduğunu biliyorlar. Botlarla fiyatı hafifçe oraya doğru iterler, likidasyonlar patlar, fiyat çöker. Sonra aynı tayfa dipten toplar, yukarı fırlatır. Biz de ne olduğunu anlamadan stop olduğumuzda kalırız. İkinci örnek büyük alım satım duvarları. Sanki dev bir talep varmış gibi görünür. Traderlar o yöne doğru pozisyon açar. Sonra duvar bir anda silinir. Piyasa ters döner, olan yine millete olur. Üçüncü örnekte sahte kırılımlar. Grafik tertemiz görünür, kırılım gelir. Herkes boğa geliyor diye long girer. Ama piyasa yine bir anda tersine döner ve milyonlarca dolar silinir. Dördüncü örnekte psikolojik oyunlar. Ansızın dev mumlar, sahte haberler, panik ve FOMO karışımı bir ortam oluşur. Her şey programlı, planlı ve hızlı olur. Bazen de haber akışını işlerine geldiği gibi kullanırlar. Mesela pozitif bir haber gelir, satarlar. Negatif bir haberden hemen önce pump yaparlar. Çünkü onların masasında bizim göremediğimiz bilgiler var. Peki bu manipülasyonlar daha önce kanıtlandı mı? Evet, hem de fazlasıyla. Regülatörler yıllardır peşlerinde. SEC bile birkaç tanesini yakaladı. ZM Quant, Gotbit, CLS Global gibi firmalara manipülasyon hizmeti davası açıldı. İnanması zor ama gerçekten manipülasyonu hizmet haline getirmişlerdi ve satıyorlardı. Sırf projeler aktifmiş gibi görünsün diye botlar sayesinde günde milyarlarca sahte işlem yapıyorlardı. Ve bu yıllarca sürdü. Ama işin ironik kısmı şu. Market maker'lar hem kahraman hem de kötü adam. Çünkü onlar olmasa kripto tam bir kaosa dönerdi. Tokenlar lansman günleri çöker, borsalarda likidite kurur, alım satım imkansız hale gelirdi. Ama her halükarda bu adamlar bizden her zaman bir adım önde. Biz işlem açıyoruz, onlar bizim stopumuzun nerede olduğunu görüyorlar. Biz hype'a kapılıyoruz, onlar çıkış hazırlığında oluyorlar. Uzun vadeli yatırımcı için çok fark etmez. Ama kısa vadeli trader için tam bir kabus. Çünkü onlar bizim sabrımızı, korkumuzu ve açgözlülüğümüzü ölçüp ona göre hamle yapıyorlar. Peki buna bir çözüm yok mu? Maalesef tamamen kurtuluş yok. Ama şunu da unutma. Piyasada olan her garip hareket market maker işi değildir. Bazen balina oynar, bazen borsa, bazen de işin içinde sadece botlar vardır. Ama ne olursa olsun market maker'lar hep oradalar. Herkese görünmez ama piyasayı tutan gizli duvar gibiler. Aslında kripto bu yüzden bu kadar ilginç. Çünkü sahne önünde traderlar dans ederken arkada market maker'lar orkestra yönetiyor. Ve her şey onların sayesinde tıkır tıkır dönüyor. Çoğu insan market maker'ların kim olduğunu, nasıl para kazandığını ve bazen neden şeytan gibi davrandıklarını bilmiyor. Ama öğrendikten sonra her pump'a, her dump'a aynı gözle bakamıyorsun. Çünkü artık kimin ipleri tuttuğunu biliyorsun. Market maker'lar hem sistemin omurgası hem de bu piyasanın karanlık yüzü. Ve bu işin ironisi de burada. Çünkü seni hem koruyorlar hem de avlıyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.